Merhaba arkadaşlar. Gömeç Güvercinleri kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bugün yakışıklılarımız, güzellerimiz, bozkilerimiz var. Yavrular da yatıyorlar. Kümes temizliğine daha ihtiyaçları yok arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Aşırı bir kümes temizliğine ihtiyaçları yok. Sularını bugün doldurdum ben. Şuradan yandan göstereyim size. Tertemiz. Hop. Şimdi bozkilerimize çim ekeceğim arkadaşlar ona. Buna çim ekeceğim. Şu buğdaylarını kullanacağım. Biraz kumla taş vereceğim. Mineral alamıyoruz. Maalesef ki yok. Destek kuyruklarımızda da şu alta dökülen yemleri süpüreceğim arkadaşlar. Şu gördüğünüz ve diğer arkasındaki yeni yavrularımız bu arada. Tekrar yumurtaya yattılar. Şimdi hepsinden önce kuşlarımızda da arkadaşlar hop, bakalım ikinci yumurtlamışlar mı? Hayır. Hayır, daha bir tane var. İkinci yumurtlamamışlar. Çok güzel yuva yapmışlar alttakiler. Onlar da yumurtlayacak büyük ihtimalle. Üsttekiler yumurtlamamış. Bu şekilde arkadaşlar. Uçuracaktım ama o yumurtada yatıyor. Hadi yatsın. Dişi de ikinci yumurtlamadı. Vallahi korkuyorum. Yumurta felci olacak diye. Şimdi ben size kamerayı kurayım. Ondan sonra yumurta çimlendirmeye geçelim arkadaşlar. Kamerayı kurup geliyorum. Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Arkadaşlar kuşlarımızın buğdayı kalmıştı. Yukarıdakilerin onu çimlendireceğim. Daha çok yeni yem aldım. O yüzden bunu çimlendireceğim. Şimdi şöyle yapalım. Hop, kalanını da alalım güzelce. Bakın arkadaşlar. Şöyle üstten size bir göstereyim. Bakın. Büyük ihtimalle bu onlara yetecek. Şimdi bunun üstüne biraz kum serpeceğiz. Ben kum getireyim. Şöyle. Tertemiz bir kum serelim biraz.
Arkadaşlar şimdi görüntümüz bakın bu şekilde oldu. Şimdi birazcık da su atacağız. Ondan sonra tamam olacak. Ben sulayayım. Ondan sonra geliyorum arkadaşlar. Beklemede kalın. Arkadaşlar şimdi kumu da attım. Biraz da su attım. Bu şekilde bir görüntümüz oldu. Üstüne biraz daha kum sereceğim şimdi. Şöyle koyayım kamerayı. Açığı şöyle iyi. Aynen. Şimdi biraz daha kum getireyim. Üstüne biraz daha kum serdim arkadaşlar. Son görüntü bu şekilde. Bakalım, bekleyeceğiz şimdi. Bunu şöyle yapacağız. Alacağız. Üzerine de şu kapak var. Kapağı kapatacağız. Şuraya kenara koyalım. Burada. Hem başka bir şey yemeyecek, hem de kimse ellemez. Şuradan da tuğlamızı alalım. Üzerine koyalım. Bakalım kaç güne çimlenecek. Bunun hakkında da bilgi veririm size arkadaşlar. Şimdi bugün yem aldım ben. Karışık yem ve buğday. Güzelce şöyle yemimiz. Odaklayayım bir. Mısır var, darı var. Pirinç var arkadaşlar. Mercimek var, nohut var. Bozkirlere biraz verelim. Ondan yemini şeye koyduk. Tamam. Bozkilerimizin yemi hazır. Hop. Kırmızımız da çıkmış. Şöyle kenara koyalım. Buyurun Kırmızı Bey. Şöyle. Arkadaşlar maşallah demeyi esirgemeyin. Dişimiz de yumurtada yatıyor. Şimdi arkadaşlar şu taşlardan ayarlayacağım ben. Siz şöyle bir görün. Ben bu taşlardan ayarlayayım. Biraz da kum atayım içine. Ondan sonra bunu da çekeceğim. Beklemede kalın. Taşları da şuradan briket duvardan alıyoruz. Bilginiz olsun. Ayarlayıp geliyorum. Beklemede kalın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kumla karışık taşları da hazır. Bozkilerimizin. Onu da bırakalım hemen şöyle kenara. Tamam. Böyle tamam. Hazır. Arkadaşlar burada da yem çok var ama bunları ellemeyeceğim. Bozkiler ürkmesin. Kapatalım kapımızı.
Anahtarımızı şöyle bırakak. Burası da bayağı var. Şimdi kuşlarımızı, evet, bu da kalkmış. Bu da kalkmış. Bunları bir uçuralım arkadaşlar. Akşam uçuşu yapsınlar. Umarım size güzel görüntüler alabiliriz. Bakalım. Tarlanın üstüne çıkma. Bekleyelim biraz arkadaşlar. Biraz keyiflensinler. Bu pisliğini attı. Diğerinin pisliği yok galiba. Havalandılar zaten. Hop. Şöyle. Damak onlar galiba. Damak onlarsa arkadaşlar. Bakalım. Aynen damak olmuşlar. Bakın. Ben bir uçurayım. Beklemede kalın. Ondan sonra geliyorum. Arkadaşlar uçuşa başladılar. Ah nerede? Ha, bakın. İkisi de gayet güzel uçuyor. Şimdi eve geldiği için kadrajdan hemen çıkıyor bizim tabii ki. Bakalım girecekler mi daha kadraja. Korkuyorum arkadaşlar. Geçen gün atmaca geliverdi onlara. Ondan ökle hep dama atıyorlar. Hoppa. Nerede uçuyorsunuz ya? Görmedik de. Göremiyoruz da. Neredeler? Oradalar arkadaşlar. Bakın. Tam o iki gelen bizimkisi. Hop. Evin üstünden geçtiler. Orada. Gayet güzel uçuyorlar. Geliyorlar şimdi, konacaklar. Hop. Dama geldiler. Mi? Bakalım. Şöyle birazcık kamera açısını düzelteyim. Dama geldiler. Şimdi aşağı gelecekler. Gel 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 gel. Hop. Diğeri de geldi. Oradan da aşağı geldiler. Şimdi diğeri de aşağı gelecek. Aynen. Bu şekilde arkadaşlar. Güzelce iyi kötü uçurduk. Şöyle biraz size yakın çekim gireyim. Kuşlarımız bu şekilde. Şimdi kuşları salacağım arkadaşlar. Hop. Poşetten ürktüler. Şöyle kenara koyayım poşeti. Şişe de var. Şişeyle de uçuruyorum bazen. <gasps> Poşetten ürkmüyorlar. Şöyle kenara koyayım onu da. Desteleri de çıkartacağım arkadaşlar. Şimdi bunları da çıkartacağım.
Yemin ağzını kapatayım da yemesinler. Bunlar zaten şimdi çıkar arkadaşlar hemen. Çıktı. O da çıktı. Hop yukarı gittiler. Ben şimdi arkadaşlar şuraya ayarlarken size şöyle kamerayı kurayım. Şöyle. Siz de karşıda kuşları izleyin. Salayım ben sizin için. Destek kuyruklarımızın da bazıları uçuyor. Bazıları yere gidiyor. Hoppa. Nasıl arkadaşlar ortam? Beğendiniz mi? <laughs> Şöyle. Biraz da duvardan koyayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi döktükleri yeme bakın. Nereden baksan 1 kilo yem var. Şimdi bunu toplayacağım. Tavuklara atacağım arkadaşlar. Zebil etmeyeceğim. Tavuklara bir şey olmaz. Bunu tavuklara vereceğim. Şimdi size son bir ortamı göstereyim. Bu şekilde. Arkadaşlar 8 tane destek kuyruğumuz var. 4 tane taklacımız var. 2 tane de voskimiz var. Kuş sayımız bu şekilde. Bu ikisi daha gençler. Değil mi? Siz daha küçüksünüz. <laughs> Şimdilik videoyu kapatayım. Orayı temizledikten sonra devam edeceğim. Çünkü bugün bayağı uzun oldu. Hadi devam edelim.
Şunu biraz izleyin arkadaşlar. <laughs> Bence izlemeye değer. Çok tatlı oluyorlar deste kuyruklar. Beyaz beyaz. <laughs> Sizi seviyorum arkadaşlar. Devam edeceğim. Görüşürüz. Arkadaşlar temizlik bitti. Tertemiz yaptık. Şimdi sayalım. 2, 4, 6, 8. Kızım çıkmış dışarı. 4 de taklacımız. Hepsi yerinde arkadaşlar kuşlarımızın. Artık buraları ben toplayacağım. Uzun bir video oldu. Hakkınızı helal edin. Arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. 500 abonede çekilişimiz var. Bekliyoruz arkadaşlar. 500 aboneye kaç aboneydik? 380 aboneyiz. 120 abone sonra çekilişimiz var. Hepinizi kanalımıza bekleriz. Kuş seven herkesi bekleriz. İstediğiniz her soruyu aşağıda yorum olarak belirtebilirsiniz. Cevaplarım, istediğiniz videoları da yazın. Çekeriz arkadaşlar. Hepinize sağlıcaklı günler dilerim. Yeni bir Gömeç Güvercinleri videosunda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.